Uzunluk ölçme konusuna ait çoktan seçmeli sorulardan oluşan testlerin çözümlerini yapacağız. Bu videomuzda uyguluyorum testi, test 63. Yukarıda verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur deniyor. Milimetreyi santimetreye çevirirken bir adım yukarıya çıkıyoruz. Yani bir kere 0'a 10'a bölüyoruz. 1 0 silmemiz gerekiyor. 120 olması gerekir. Burada 12 yazıyor. Yanlış. Milimetreyi metreye çevirirken 3 adım yukarıya çıkıyoruz. Santimetre, desimetre, metre şeklinde. 3 tane 0 silmemiz lazım. 1, 2 tane sildik. O zaman bu da virgülden sonraya kalacak. 0 tam 10'da 4 metre. Bu doğru. 1 tam %8 kilometreyi metreye çevirirken 3 basamak aşağıya iniyoruz. 1, 2 basamak bu şekilde. 3. basamak için de 0 eklemem lazım. 1080 metre. Bu da doğru. 65 santimetreyi milimetreye çevirirken bir adım aşağıya iniyoruz. Bir kere 10 ile çarpmamız lazım. Yani 0 eklememiz lazım. Bu da doğru. 3 tanesi doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 124 metreyi milimetreye çevirirken desimetre, santimetre, milimetre 3 adım aşağı iniyoruz. 3 defa 10 ile çarpmamız lazım. Bu doğru. Santimetreyi milimetreye çevirirken bir adım aşağı iniyoruz. Bir defa 10 ile çarpmamız lazım. 1450'yi 10 ile çarptığımız zaman 14.500 olur. Bu da doğru. Milimetreyi santimetreye çevirirken bir adım yukarıya çıkıyoruz. Bir defa 10'a bölmemiz lazım. 790'ı 10'a böldüğümüzde 79 olması lazım. Ancak burada 7900 diyor. Yanlış olan bu. 7 kilometre 80 metre kaç metredir? 7 kilometre 3 adım aşağı inerek 7000 metreye çevrilir. 80 metrede zaten 80 metre toplamları 7000 ile 80'in toplamı 7080 metre olur. Cevabımız A seçeneği. Aşağıda verilen uzunluklardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Bunların hepsini desimetreye ya da metreye çevirebiliriz. Metreye çevirelim. Desimetreyi metreye çevirirken 1 0 siliyoruz. 75 metre. Santimetreyi metreye çevirirken 2 0 siliyoruz. 75 metre. Dekametreyi metreye çevirirken 10 ile çarpıyoruz. Bir defa 10 ile çarptığımızda burası da 75 metre olur. Hektometreyi metreye çevirirken 2 defa 10 ile çarpıyoruz. 1, 2, 7,5 metre olur. Farklı olan D şıkkı. Diğerleri 75 çıkarken D şıkkı 7 tam 10'da 5 çıktı. Geçtik 5. soruya. İşlemin sonucu kaç santimetredir? Hepsini santimetreye çevireceğiz. Dekametreden santimetreye çevirirken metre, desimetre, santimetre 3 adım. 3 defa 10 ile çarpmam lazım. 1, 2, 3. 5000 santimetre oldu. Metreyi santimetreye çevirirken desimetre, santimetre 2 defa 10 ile çarpmam lazım. 800 santimetre oldu. Burası zaten santimetre. Bunların toplamı 5812 santimetre. Cevabımız B seçeneği.
240 santimetre küçüktür üçgenden, üçgen de küçüktür 5,6 metreden. Metreyi santimetreye çevirirsek burası bir defa 10'la çarptık 56 desimetre, bir defa daha 10'la çarptık 560 santimetre. 240 santimetre ile 560 santimetre arasında olması lazım. Şıkların hepsini santimetreye çevirelim. Milimetreyi santimetreye çevirirken 10'a bölüyoruz 3,5. Metreyi santimetre ile santimetreye çevirirken 100 ile çarpıyoruz 350. Santimetre zaten burası. Dolayısıyla 3,5. 35 metreyi santimetreye çevirirken 2 defa 10'la çarpıyoruz 3500. Hangisi 240 ile 560 arasında? Tabii ki 350. Cevabımız B seçeneği. İşleminin sonucu kaç metredir? Kilometreyi metreye çevirirken 3 defa 10'la çarpmam lazım. 1 kere çarptım, 2 kere çarptım, 88 oldu. 3 kere çarpınca o zaman 880 olacak demektir. Yanında da 450 metre var. Bu ikisini topladığımızda 1330 metre ediyor. Cevabımız D seçeneği. 8. soruda sonucu kaç metredir? Kilometreyi metreye çevirirsek 2000 metre. 9600 metreden 2000 metreyi çıkartırsak 7600 metre. Burada da 2700 desimetre diyor. Metreye çevirdiğimizde 1 sıfır sileceğiz. Yani 270 metre olacak. Bunların toplamı da 7870 metre. 7870 metre C seçeneğinde verilmiş. Cevabımız C. Geçtik diğer sayfaya, 9. soru. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Metreye çevirmem isteniyor. 6 kilometre 6000 metre. 40 metre de burada var. Topladığımız zaman 6040. Bu doğru. Santimetreye çevrilmesi isteniyor. 15 metreyi santimetreye çevirirsen 2 sıfır eklemen lazım. 1500 santimetre. 4 santimetre de burada var. 1504 olması lazım. Burada 1540 diyor. 1504 olması gerekir. Bu yanlış. 250 bölü 1000 metre artı 750 metre 1 kilometredir denmiş. Bu dursun. 250 bölü 1000 metre 1 metre bile değil. Muhtemelen yanlış. Şıklara göre belki yazım hatası da olabilir. Bakacağız. Metreye çevirmem isteniyor. 385 milimetre metreye çevrilince 0,385 milimetre metreye döner. 3 defa 10'a böldüğümüz için. Burası da milimetre. Hiç biz virgüllerle uğraşmayalım. O zaman önce bunları toplayalım. Sonra metreye çevirelim.
2615 milimetre ile 385 milimetreyi topluyoruz. 10, 10, 10 ve 3. 3000 milimetre oldu. Burası 3000 milimetre. Milimetreyi metreye çevirirken 3 sıfır sileriz. 3 metre olur. Bu doğru. 1 ve 4 mutlaka olacak. Şurada 4 yok. Diğerlerinin hepsinde 1 ve 4 var. 2 de kesinlikle olmayacak. Burada 2 var. Bu da gitti. Üçüncüye kaldık o zaman. Üçüncüye de bakalım. Metre ile metre. Burası 750 metre. Burası 250 metre değil. Dikkat ederseniz 250 bölü 1000 metre. Yani 1 metre bile değil. 1 metre olsa 751 metre olur ki o da 1 kilometre etmez. Çünkü 1 kilometre nedir? 1000 metredir. Bunların toplamı asla 1000 metre etmeyecek. O yüzden 3 yanlış. 3 olmayacak. Cevabımız 1 ve 4. Soru işareti yerine hangi sayı gelmesi gerekir? Milimetreye çevirmemiz isteniyor. Metreyi milimetreye çevirirken 3 defa 10 ile çarpıyoruz. 2 defa 10 ile çarptığımızda 4, 3. defa çarptığımızda 40. Santimetreyi milimetreye çevirirken bir defa 10 ile çarpmamız gerekiyor. 60. 40 ile 60'ın toplamı da 100 ediyor. Cevabımız C seçeneği. İşleminin sonucu kaç santimetredir? Kilometreyi santimetreye çevireceğiz. Önce metreye çevirelim. Metreye çevirirken 3 defa 10 ile çarpmam lazım. 1, 2 defa çarpınca 21, 3 defa çarpınca 210. Burası 210 metre oldu. Burası da metre cinsindenmiş. Bir çıkaralım bunları. 210'dan 170 çıkınca 40 metre kalıyor. Metreyi santimetreye çevirirken 2 adım aşağıya indiğimiz için 2 sıfır daha eklemem lazım. 4000 santimetre olur. Cevabımız D seçeneği. 4 metre 12 santimetre uzunluğundaki bir ipin çeyreği kaç santimetredir? Metreyi santimetreye çevireceğiz. 412 ile de topladık. 412 santimetre. Çeyrek demek 4'e bölümü demektir. 412'yi 4'e böldüğümüzde ise 103 santimetre çıkıyor. Cevabımız A seçeneği. 13. soruyla devam ediyoruz. 8 santimetre yüksekliğindeki 7 tane kutu üst üste konulduğunda yükseklik kaç milimetre olur? 8 kere 7, 8 kere 7, 56 santimetre. Milimetre sorulduğu için bir defa 10 ile çarpmam gerekiyor. 560 milimetre. Cevabımız D seçeneği.
Toplamının sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? 3 tanesi olacak demektir. O zaman direkt şıklara bakabilirim ben. 95 desimetre diyor. Hepsini desimetreye çevirelim. Milimetreyi desimetreye çevirirken santimetre, desimetre, 95 desimetre. Demek ki toplam 95 desimetre olmalı. Dekametreyi desimetreye çevirirken önce metreye çeviriyoruz. 95, yanına da bir sıfır ekliyoruz. 950 desimetre farklı olan B seçeneği olacak. Geldik 15. soruya. A büyüktür 0 tam %37 kilometre. A'nın alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. 0 tam %37, şıklara bakıyorum metre cinsinden. 3 defa 10'la çarparak metreye çevireceğiz. 2 ile 2 defa çarptık 37, 3 defa çarptık 370. 370'ten büyük olması lazım. 37 tam, 3 tam, 370 tam, 370 tam 10'da 1. Cevabımız D seçeneği. 16. soru bu testin son sorusu. İşlemin sonucu kaç metredir? Metreye çevirirken kilometreyi 3 defa 10 ile çarparız. Burası 745. Hektometreye çevirirken 2 defa 10 ile çarparız. Burası 75. Bunların toplamı 745 ile 75'in toplamı 820 ediyor. 820 metreden 143 metreyi çıkartıyoruz. Bu da 677 metre ediyor. Cevabımız D seçeneği oluyor. Geldik 64. teste. İlk sorumuz diyor ki annesinin boyu 1 tam %72 metre olan Selin annesinden 48 santimetre kısa olduğuna göre Selin'in boyu kaç santimetredir? Bu metreyi santimetreye çevireceğiz çünkü cevap santimetre cinsinden isteniyor. Metre santimetreye çevrilirken 2 defa 10 ile çarpılır. Bir defa çarptığımızda 17,2, bir defa daha çarptığımızda 172 santimetre olur. 48 santimetre kısa olduğuna göre 172'den 48'i çıkartacağız. 12'den 8 çıktı 4. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 4 çıktı 2 ve 1'i aşağıya indirdik. 124 santimetre oldu. Her gün 450 metre yürüyen Kaan bir haftada kaç kilometre yürür? Bir hafta 7 gündür. 450 ile 7'yi çarpalım o halde. 7 kere 0 0, 7 kere 5 35, elde var 3, 7 kere 4 28, 3 de elde 31. Bu kadar metre. Kilometreye çevirirken 3 defa 10'a bölmemiz gerekiyor. Bir defa böldük, 315 oldu. 2 defa daha bölmem gerekiyor. Bunun için de 2 tane basamak kaydırarak cevabı 3,15 kilometre buluyoruz. Cevabımız A seçeneği.
Bir etek 360 cm kumaştan dikiliyor. 45 tane etek dikmek için kaç metre kumaş gerekir? 360 cm ile 45'i çarpacağız önce. Daha sonra bulduğumuz cevap santimetre cinsinden olacağı için metreye çevireceğiz. 5 kere 0 0, 5 kere 6 30, elde var 3. 5 kere 3 15, 3 de elde 18. 4 kere 0 0, 4 kere 6 24, elde var 2. 4 kere 3 12, 2 de elde 14. Topluyoruz. 0, 0, 12'nin ikisi elde var 1, 5, 1 de elde 6 ve 1. Santimetre. Metreye çevirirken 2 defa 10'a bölmemiz gerekiyor. 1 defa 10'a böldük. 2 defa 10'a böldük ve 162 metre olarak cevabı bulduk. Cevabımız C seçeneği. 2750 metre uzunluğundaki bir yolun kenarına 0 tam %5 kilometre aralıklarla ağaç dikilecektir. Kaç ağaç gerekir deniyor. Burada yapmamız gereken kilometreyi metreye çevirmek. 3 defa 10 ile çarpmamız lazım. 2 defa 10 ile çarpınca 5 olur. 3. defa 10 ile çarptığımızda 50 olur. 50 metre aralıklarla olacak. 2750'yi 50'ye bölüyoruz. 2750 bölü 50. Kolay olması için hem 50'nin hem de 2750'nin birer sıfırını silelim. 27'de 5, 5 defa 5 kere 5 25, kalan 2. 5'i aşağı indirdik. 25'te 5, 5 defa 5 kere 5 25, kalan 0 0. 55 tane ağaç dikilir. Cevabımız C seçeneği. Geldik 5. soruya. Yüksekliği 19 cm olan tuğlalardan yüksekliği 2 tam %85 metre olan bir evin duvarını örmek için üst üste en fazla kaç tuğla kullanılır? Metreyi santimetreye çevireceğiz. 2 defa 10 ile çarpmamız lazım. 2 defa 10 ile çarptığımızda 285 santimetre buluyoruz. 19'a böleceğiz. 285 bölü 19. Sonunun 5 olabilmesi için 5 ile çarpmak lazım diye tahmin ediyorum. 5 kere 9 45, elde var 4. Pardon, şöyle yapalım. 28'de 19 bir kere, 1 kere 19 19, kalan 9. 5'i aşağı indirdik. 95'te 19 5 kere, 5 kere 9 45, elde var 4. 5 kere 1 5, 4 de elde 9. Çıkarttık. 0 0. 15 tane tuğlayı üst üste koymamız gerekiyor. Geldik 6. soruya. Aşağıda verilen renkleri farklı 3 kurdelenin uzunlukları toplamı 180 santimetredir. Kırmızı kurdele 0 tam %85 metre.
Mavi kurdele kırmızı kurdeleden 12 santimetre kısa, yeşil kurdelenin uzunluğu kaç santimetredir? Kırmızı olanı santimetreye çevireceğiz. 2 defa 10 ile çarpıyoruz. 85 santimetre oluyor. Mavi olan 12 santimetre kısa. 85'ten 12 çıkartıyoruz. 73 santimetre oluyor. Yeşili bulmak için de bu ikisini toplayıp 180'den çıkarmamız lazım. O zaman 85, 73 daha 158 santimetre oldu. Ve 180 santimetreden 158 santimetreyi çıkartıyoruz. 22 santimetre buluyoruz yeşil kurdelenin boyunu. Soru 7. 428 metre uzunluğundaki bir elektrik kablosunun önce 6 tam 10'da 4 dekametre. Bunu metreye çevirirsek bir defa 10 ile çarpmamız gerekiyor. 64 metre. Sonra kalan kablonun 4'te 1'i kullanılmıştır. Önce 428'den ne kadar kalıyor bunu bulmalıyız. 428'den 64 metreyi çıkartıyoruz. 8'den 4 çıktı 4, 12'den 6 çıktı 6. Burada 3 kaldı, 364 metre kalan. Bunun 4'te 1'ini kullanacağız. 364 bölü 4. 36'da 4 9 kere, 4'te 4 1 kere. Bu kadar daha kullanıldı. 364 metre kalmıştı zaten. 91 metre daha kullanırsak 4'ten 1 çıktı 3. 16'dan 9 çıktı 7 ve 2 aşağı indi. 273 metre kablo kalmıştır son durumda. 8. soru. 28 kilometre 500 metre uzunluğundaki metro inşaatının 23.563 metrelik kısmı tamamlanmıştır. İnşaatın bitirilmesine kaç metre kalmıştır deniyor. 28 kilometreyi metreye çevirirsek 28.000 metre olur. Artı 500 metre daha 28.500 metro inşaatı. Bunun 23.563'ü bitmiş. 28.500'den 23.563'ü çıkartıyoruz. 10'luk alalım. Burası 4 kaldı. Burası 9, burası 10. 10'dan 3 çıktı 7. 9'dan 6 çıktı 3. 4'ten çıkmıyor. Bir onluk aldık. Burası 7, burası 14 oldu. 14'ten 5 çıktı 9. 7'den 3 çıktı 4. 2'den 2 çıktı 0. 4937 metre kalmıştır. Cevabımız D seçeneği. Yukarıda gösterilen bir koşu pisti etrafında 3 tur atan Taner toplam kaç metre koşmuştur deniyor. Metreye çevireceğiz. 3 kilometre 3000 metre. 150 de burası 3150 metre. Burası zaten metre. 2,4 kilometre 3 defa 10 ile çarpacağız. Bir kere 10 ile çarptık 24. Bir kere daha çarptık. Bir kere daha çarptık. 2400 metre de burası. 3150 2400 ve 1450. Bunları topladığımızda bir turu bulmuş olacağız. 0, 10, elde var 1, 9, 10, elde var 1, 3, 5, 6, 1 de elde 7. 7000 metre. Bir tur. 3 tur olması için 3 ile çarpıyoruz. Bu da 21.000 metre oluyor. Bize de metre sorulduğu için cevap 21.000. 10. soru. 1 metre perde 30 liradır. Evine perde diktirmek isteyen Ayşe Hanım bu perdeden 7,5 dekametre. Metreye çevirirsek bir defa 10'la çarpmamız lazım. 75 metre almıştır. Kaç lira ödemesi gerekir? 1 metre 30 lira, 75 metre o zaman 75 ile 30'u çarpmamız lazım. Kısa yoldan çarpma, 30'un sıfırını en sağa yazdık. 3 kere 5 15, 3 kere 7 21, 1 de elde 22. 2250 TL cevabımız D seçeneği. Gösterilen yolları takip ederek gelmiştir. Can ve Kerem'in gittiği yollar toplam kaç kilometredir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 10 metre diyor. 12 çarpı 10 metreden 120 metre buluyoruz burayı. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane. 14 çarpı 10'dan burayı da 140 metre buluyoruz. 120 metre ile 140 metreyi topladığımızda toplam 260 metre oluyor. Kilometre sorulduğu için 3 defa 10'a bölmem lazım. Bir defa 10'a böldüm. 26 oldu. 2 defa daha böldüğümde ise 0,26 olur. Kilometre cevabımız B seçeneği. Geldik 13. ve son soruya. WhatsApp kanalımıza katılmayı unutmayın bu arada. Kanalda numaranız asla görünmez, isminiz de görünmez ama paylaşımları ücretsiz şekilde takip edebilirsiniz. 2,5 metre uzunluğundaki bir tahta 25 santimetrelik eş parçalara ayrılacaktır. Bir kesim işlemi 15 saniye sürdüğüne göre bu tahtayı parçalara ayırmak için geçen süre kaç saniyedir deniyor. 2,5 metreyi önce santimetreye çevirmemiz lazım. 2 defa 10'la çarpıyoruz. 25 desimetre, 250 santimetre. 250 santimetreyi 25 santimetrelik parçalara ayırdığımızda 10 parça olur. 10 parçaya ayırmak için 9 kere kesmem gerekiyor. Sebebini de şurada kısacık göstereyim. Bir bütünümüz var. Ben bunu bir kere kestiğimde 2'ye ayırmış olurum. 2 kere kestiğimde 1, 2, 3'e ayırmış olurum. 3 kere kestiğimde 1, 2, 3, 4'e ayırmış olurum. 4 kere kestiğimde 1, 2, 3, 4, 5'e ayırmış olurum. 5 kere kestiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya ayırmış olurum. 6 kere kestiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye ayırmış olurum gibi. Yani kaç kere kesersen bir tane fazla parça oluyor. 10 parçaya ayırmak için 9 kesim yapmamız gerekir.
Her kesim 15 saniye sürdüğüne göre 15 ile 9'u çarpacağız ve toplam 135 saniyede bu kesim işlemi tamamlanacak diyoruz. Cevabımız A seçeneği. Videonun linkini arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da izleyip istifade etsinler. Ayrıca videoya beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.